Kadın, Aile ve Sosyal Hizmetler Başkanlığı basın açıklaması. Kadın cinayetleri. İYİ Parti Kadın, Aile ve Sosyal Hizmetleri Başkanlığı olarak ülkemizin en can yakıcı gündem başlıklarından olan iktidar ve ortaklarının ellerindeki tüm iletişim aygıtlarıyla oluşturdukları yapay gündemlerin gölgesinde unutturmaya çalıştıkları sorunu ve tedbirlerini de göz ardı ederek kadınların göz göre göre katledilmesine seyirci kaldıkları kadın cinayetlerini gündemde tutmak ve çözüm önerilerimizi kamuoyu ile paylaşmak için huzurlarınızdayız. 2025 yılının ilk 7 ayında şüpheli ölümler dahil olmak üzere 342 kadın öldürüldü. Sadece son 13 gün içinde bile 15 kadın öldürüldü. Ve bu 15 kadından sadece 3 tanesi kağıt üzerinde kalan koruma kararlarına sığınmışlardı. Bu rakamlar hiçbir tedbir almayan, aldığı sözde tedbirleri uygulamaktan aciz olan iktidarın utanç vesikasıdır. Hayattan ve aramızdan kopartılan 15 kadın, 15 hayat, 15 hayal, 15 umut, 15 Türkiye isimlerin gerçeğinin isimlerini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Cinayete kurban giden kadınların isimleri. Nazlı Söylemez, uyurken çocuklarıyla birlikte kocası tarafından öldürüldü. Sinem Topaloğlu, boşanma aşamasında olduğu eşi tarafından öldürüldü. Yasemin Budak, Diyarbakır'da aile meclisi kararıyla öldürüldü. Didem Örs Alıcı, eşi tarafından çocuğuyla birlikte öldürüldü. Saliha Akkaş, boşanma aşamasındaki eşi tarafından öldürüldü. Fatma Rahmani, erkek arkadaşı tarafından öldürüldü. Gonca Avcı, boşanma aşamasındaki eşi tarafından öldürüldü. Tuğba Sağlam, eşi tarafından öldürüldü. Neşe Karakaya, kocası tarafından öldürüldü. Nülfer Tuzlulu, oğlu tarafından öldürüldü. Songül Perçem, bir erkek tarafından öldürüldü. Doktor Semra Derya, Sedanur Badigen, Ezgi El, Teslime Hanedan ise şüpheli ölüm olarak kayıtlara geçtiler. 2020 yılında 21 yaşındaki Ceyda Yüksel'i katleden sapık katil Serkan Dindar'a verilen ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası daha dün Yargıtay tarafından suçun elem ve öfke ile işlendiği gerekçesiyle 18 yıla indirilmiştir. Üzülerek ifade etmeliyiz ki hukuk sistemimiz kadınları değil, failleri koruyan, daha da ileri giderek kayıran bir hale gelmiştir. Kamuoyuna hatırlatmak adına 22 yıllık iktidarlarının sonunda AK Parti tarafından TBMM'de Kadına Karşı Şiddet ve Ayrımcılığı Araştırma Komisyonu kurulmuş, komisyonun başına da erkek bir milletvekili getirilmişti.
9 ay süren komisyon çalışmaları 3 Temmuz tarihinde tamamlanmış, hazırlanan rapor TBMM Başkanı Sayın Kurtulmuş'a sunulmuştu. 3 Temmuz'dan bugüne kadar ise 76 kadın daha öldürüldü. 23 yıllık AK Parti iktidarı ülkemizi her geçen gün gittikçe artan bir karanlığa sürüklerken bu karanlığın içinde en çok kadınlar ve çocuklarımız kayboluyorlar. İktidarın her kadın cinayetinden sonra slogan haline getirdiği o alışıldık sıfır tolerans sözünün gerçek hayattaki ve sahada karşılığı sıfır tedbir, sıfır koruma, sıfır adalet. Aile yılı sloganıyla kadını evde, çocuk ve mutfakla sınırlamaya çalışan iktidar zihniyeti, kadını birey olarak değil de aile kurumunda bir figür olarak konumlayarak kadına karşı şiddetin cüret alanını yaratmaktadır. Toplumsal cinsiyet eşitsizliği de kadına şiddetin yol taşlarını döşemektedir. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Endonezya bile 2025 yılı Cinsiyet Eşitliği Endeksinde 148 ülke arasında 135. sırada yer alan Türkiye'nin önünde yer almaktadır. Sadece bu endeks ve sonuçlarının bile ilk okuması Türkiye'de kadının yaşam hakkı başta olmak üzere bütün haklarında orta çağ karanlığına sürüklendiğimizi ortaya koymaktadır. Bu tabloyu yaratanlar, bu tablodan mahcup olmayanlar aymazlıklarının sonucu olarak bugün hala koltuklarında oturmaktadırlar. Kadınların gerek iş gücüne, gerekse siyasette yer almaları özellikle alt sınırda tutulmaktadır. Kadınları ekonomik olarak bağımlı hale getiren sistem ve sistemin mimarları ise her fırsatta eşitlik vurgusu ile Türk kadınının aklı ve iradesiyle adeta dalga geçmektedirler. Kadını mülk gibi gören, kadının birey olması gerçeğini hiçe sayan, kadının haklarını adeta gasp eden, kadını korumayan, katillere iyi hal indirimleriyle cesaret veren, şiddeti cezalandırmayarak kalkan ellere cüret veren zihniyetin siyasi sorumlusu doğrudan amansız, fakatsız, lakinsiz AK Parti iktidarının ta kendisidir. 6284 sayılı kanun tavizsiz uygulanmalı. Bu kanunu uygulayacak tüm birimler ve kamu görevlileri eksiksiz denetlenmeli. Uygulayıcının inisiyatif alanları ortadan kaldırılmalı. İstanbul Sözleşmesi'nin sağladığı uluslararası denetime imkan sağlanmalı. Kadın cinayeti ve kadına karşı şiddette haksız tahrik ve iyi hal indirimine son verilmeli. Şiddet izleme ve önleme merkezleri ve sığınma evleri etkin bir şekilde yeter sayıda hizmet vermeli.
Kadının statüsü güçlendirerek eşit bir birey olarak toplumsal yaşamın her alanında yer alması için ivedi tedbirler alınmalı ve derhal uygulanmaya konulmalıdır. Çünkü biliyoruz ki kadın özgür olmadığı yerde hiç kimse özgür değildir. Kadını güçlü kılmayan milletler güçlü değildir. Kadının öldüğü toplum değerlerini öldürmüş demektir. Kadınlar ölmek istemiyor. Özgür, demokratik ve eşit birey olarak toplumda hak ettikleri gibi yaşamak istiyor. Bunu temin etmek İYİ Parti'nin en önemli sorumluluklarından biridir. Ve bunun için de her platformda mücadele etmiş ve etmeye devam edecektir.